Arkadaşlar merhaba. Bugün Jujube Kitchen'da tavuk suyu çorba yaparız, mantar çorbası yaparız. Biz bu sefer ikisini birden birleştirdik bu çorbada. Tavuklu, mantarlı, şehriyeli bir çorba yapalım istedik. Kremamız var. Bakalım nasıl olacak. Şimdi başlayalım çorbamızı yapmaya. Ocağımızın altını yaktık. Yağ koyuyoruz. Yarım çay bardağı kadar. Ve şehriyemizi koyup kavuracağız. Şimdi gördüğünüz gibi arpa şehriyeleri kavurduk. Kavrulup güzel bir kahverengilik alması her zaman için çorbada tercih ettiğim bir şey. Beyaz olması hoşuma gitmiyor şehriyelerin. Arpa şehriye olsun, tel şehriye olsun. Bunu kavurduktan sonra şimdi içine mantarlarımızı bırakacağız. Mantarlarımız da biraz kavrulacak. Mantarlarımızı kavurduktan sonra içine tavukları haşlayıp diktiğimiz tavukları ve et suyumuzu atacağız. Arpa şehriyemiz kavruldu. Mantarlarımız da kavruldu. Şimdi içine tavuk parçalarını attık. Haşlayıp didiklediğimiz. Bunu da böyle bir yağda kavuruyoruz. Lezzetlenmesi açısından. Hatta şu anda karabiberini atarsak çok daha güzel bir şekilde tad alacak. Evet. Şimdi tavuk suyumuzu atıyoruz. Önceden tavuğu haşladığımız suyu bir kenara almıştık. Ve kaynatacağız şimdi. Gördüğünüz gibi şehriyelerimiz pişti. Şimdi içine arzu ettiğiniz miktarda tuzu atabilirsiniz. Ve içine kremamızı koyuyoruz. Hemen hemen 3 yemek kaşığı kadar krema. Şimdi bir de krema ile de kaynayacağız. Ondan sonra çorbamız servise hazır olacak. Gördüğünüz gibi çorbamız tamamlandı. Gerçekten çok güzel kokuyor. Krema harika bir tat verdi. Şimdi çorbamızı servis edeceğiz.
Dökmeden bakalım koyabilecek miyiz? Güzel mantarlı ve tavuklu gayet hoş bir çorba oldu. Şehriyeli. Üzerine arzu ederseniz karabiber, ki ben çok yakıştırıyorum mantar ve tavukla karabiberi, krema. Evet, bu şekilde gayet hoş, güzel, sağlıklı bir çorbamız oldu. Hepinize afiyet olsun diyorum. Jujube Kitchen'a abone olmayı sakın unutmayın. Lezzet dolu günler dileğiyle.